Sizlere düşük profil borularda phased array uygulaması Cobra Phased Array'i tanıtacağım. Cobra Phased Array probları 0.8 inçten 4.5 inçe kadar boruların phased array ile muayenesi için kullanılıyor. Probun yüksekliği 11 mm, yani yan yana iki boru arasında 14-13 mm'lik bir boşluk bile varsa biz bu tarayıcıyı da kullanabiliyoruz. Tarayıcımızda özel 7.5 MHz'lik phased array probumuz var ve her çapa uygun takozumuz var. Bu bizim probe yüzeyine parçanın oturmasını sağlıyor. Tarayıcımız enkodörlü bir tarayıcı. Yani yaptığımız bütün çevresel muayenenin kaydını almakta ve bu kayıt üzerinden biz muayene yapabilmekteyiz. Tarayıcımızı bağlayacağımız zaman ilk önce tarayıcımızı parçamıza şu şekilde bağlıyoruz. Uygun tekerlek konfigürasyonlarıyla istediğimiz çapı bağlayabilmekteyiz. Şurada bir kopçası var. Kopçasını şey yaptığımız zaman gördüğünüz gibi tarayıcımız şu anda boruya bağlandı. Bağlanma süresi bu kadar. Ayarlamalara geçtiğimiz zaman cihazımızda biz belli bir açı aralığında süpürme yapıyoruz. Bu kaynağın kesitsel görünümü, bu kaynağın üstten görünümü. İki görünüm birleştiği zaman biz kaynakta 3 boyutlu bir muayene yapmış oluyoruz. Hali hazırda elde edebilecek en fazla veriyi elde etmek ediyoruz. Tabii ultrasonik muayene sonuç olarak phased array bile olsa, bir Cobra uygulaması bile olsa ultrasonik bir muayene. Bu yüzden biz ultrasonik probla malzeme arasına yağ uyguluyoruz. Bu su da olabilir. Otomatik su besleme kanalları var. Bir pompa vasıtasıyla suyla da bu işi yapabiliriz. Şimdi ayarlamalarımızı yaptıktan sonra gördüğünüz gibi burada bir encoder'ımız var ve tekerlekler probu rahatça boru etrafında döndürmemizi sağlıyor. Bu dönme işlemi sırasında encoder'dan biz gerekli kayıtları elde ediyoruz. Şimdi bir taramamıza geçelim. Taramamızda yaptığımız borumuzu taktıktan sonra tek yapmamız gereken probumuzu çevirmek. Tarama süresini şimdi göreceksiniz. Bir tarama <laughs> 20 saniye içerisinde gitmekte. Şu anda muayeneye başladık. Şu anda bütün çevreyi taramış olduk. Zaten tarama uzunluğumuzu probumuzun, borumuzun çapına göre seçtik. Bu işlemi yaptıktan sonra taramayı durduruyoruz ve bunu kaydediyoruz. Bu uygulama üzerinden biz muayenemizi gerçekleştiriyoruz. Hatalarımızı görmek istersek hemen kursörümüzle tarama eksenimize geçiyoruz.
Burada gördüğünüz kursörle hatanın üzerine geldiğimizde şurada gördüğünüz gibi hatamızı görüyoruz. Ve buradan da kesitsel görünüme geçmek istediğimizde bu hatanın üzerine gelip kursörümüzde ayrıntılı muayene yapabiliyoruz. Bunun ölçümünü almak istiyorsak C taramamız üzerinden istediğimiz ölçümleri alabiliyoruz. Şurada gördüğünüz kursörümüzde mesela bu hatamızın boyutunu hemen söyleyeyim size. Bu hatamızın boyutu iki kursör arasındaki mesafe 4.1 mm. Bu hatamızı bu şekilde biz boyutlandırdık. Net olarak yerini de bilebiliyoruz. Zaten yeri buradan takip edebildiğiniz gibi kaynağın 55. milimetresinde, yani referans aldığımız noktadan 55 milimetre sonra. Mesela şurada bir hatamız var. Onu şey yapalım. Bunun raporlamasını şu şekilde yapıyoruz. Hatamızı bulduktan sonra boyutlandırma bütün parametreleri add entry dediğimiz zaman buradaki bu hatayla yaptığımız analiz rapora aktarılıyor. İkinci bir eğer hatayı değerlendireceksek, boyutlandıracaksak mesela şuna geçelim. Şuradaki hatamıza. Şurada gördüğünüz gibi bir hatamız var. Hemen o hatanın da boyutlandırmasını yapıyoruz. Ultrasonikteki hatamızın karşına gelen şeyimiz bu. Hemen C tarım üzerinden boyutlandırmasını yapalım. Yine kursörlerimizi hatanın başlangıç ve bitiş noktasına koyuyoruz ve boyutunu okuyoruz. Bu hatamızın da boyutu 3.6 mm. Bunu da eğer şey ekleyeceksek, rapor ekleyeceksek bunu da add entry diyoruz. Bundan sonra yapacağımız şey bunun raporlandırılması. Rapor kısmına gidiyoruz. Raporumuza isim verebiliriz buradan. İşte bu uygulamamızın ismini hemen yazalım. Rapor R diyelim buna. Sonra raporumuzu oluştur diyoruz. Ve raporumuz karşısında. Bu raporumuzda neyi görüyoruz? Burada rapor tarihi, ilgili bölümlerimiz var. Kullanılan cihaz, kullanılan probe modelleri.
Yapılan uygulama ile ilgili kapının eşik değerleri, kullanılan açı aralığı, enkodurumuz, çözünürlüğü artı elde ettiğimiz muayenenin hepsinin sonuçları burada. Mesela biz burada kaç tane hata bulmuşuz? 2 tane hata bulmuşuz. İlk hatanın değerlendirmesi burada. İkinci hatanın değerlendirmesi aşağıda. Biri şu, biri de şu. Buradan hemen boyutlarını okuyabiliyoruz. İlk hatamızı 4.1 mm bulmuştuk. İkinci hatamızı 3.6 mm bulmuştuk. Buradan gördüğünüz gibi boyutlandırmadan da bunu takip edebiliyoruz. Muayene toplam aldığı süre gördüğünüz gibi bir boru 2 dakika içerisinde çok rahat bir şekilde muayene edebiliriz. Bundan sonra yapacağımız ikinci boruya geçeceğimiz zaman sadece şeyimizi çıkartıp, tarayıcımızı çıkartıp ikinci boruya geçmek. Teşekkürler.